Herkese merhabalar arkadaşlar, ismim Oğulcan. Bugün sizlerle nasıl Almanca dinleme, hören yeteneğimizi geliştirebileceğimizden bahsedeceğim. Eğer tanışmıyorsak şuraya koyduğum videomda nasıl kendi kendime C bir Almanca Goethe sertifikası aldığımı anlatmıştım. O video içerisinde de çokça soruldu videonun yorumlarında. Aynı zamanda Instagram'dan da çokça bana ulaşılıp şu soru soruldu. Nasıl Almanca dinleme yeteneğimi geliştirebilirim? Sınavlarda evet teksti takip etmeye çalışıyorum. Aynı zamanda dinliyorum ama hangisine odaklanayım, dinleyeyim mi yoksa tekste yazanı mı okuyayım? Bu konuda çok zorlanıyorum. Aynı zamanda Almanya'da yurt dışında yaşayan kişiler de orada günlük hayatta kullanılan, konuşulan Almanca'nın benim dinlediğim çalışırkenkinden çok daha farklı olduğundan yakınıyorlar. Nasıl bu problemi ortadan kaldırabiliriz? Nasıl Almanca dinleme yeteneğimizi geliştirebiliriz? Bugün kendi tecrübelerimden bahsederek sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Videonun akışında önce sizlerle sözel olarak teker teker benim tüyo olarak bahsedebileceğim başlıklar üzerinden gideceğiz. Ve bu başlıklar içerisinde size bazı kanallardan ve kaynaklardan bahsedeceğim. Bu başlıkları söyledikten sonra videonun devamında da bu kaynakları detaylı olarak sizlere aktarmış olacağım. Kaynakların isimleri neler, nasıl kullanılabilir, ben nasıl bu kaynaklardan faydalandım. Bu yüzden videonun devamında mutlaka benimle kalın. Sizlere ilk söylemek istediğim şey tabii ki öncelikle çokça dinlemek. Bu hem dinleme yeteneğinizi hem konuşma yeteneğinizi aynı zamanda çokça geliştirebilecek bir şeydir. Fakat kesinlikle bu tek bir kişiyi, tek bir öğretmeni dinlemek olarak algılanmamalı. Çünkü yarın öbür gün Almanya'ya gittiğinizde, yurt dışına gittiğinizde farklı farklı peltek kişilerle karşılaşacaksınız. Çok hızlı konuşan kişilerle, diyalekt dediğimiz o farklı aksanda konuşanlarla, gençlerle, yaşlarla hepsinin birbirinden farklı konuşma tarzları var. Bu yüzden çok önemlidir ki birçok kişiden Almanca dinlemek lazım. Sakın bir kişiye yönelik kalmayın. Ve aynı zamanda benim en önem verdiğim şey dil öğrenme konusunda maruziyet çok önemli. Yani sürekli Almanca dinlemelisiniz. Okula giderken, günlük hayatta yemek yaparken, ütü yaparken, bir şeyle uğraşırken, seyahat ederken her zaman Almanca kulağınızda olmalı. Bu şekilde Almanca maruziyetini arttırarak farklı farklı kişilerden Almanca duyarak birden anlamaya başladığınızı fark edeceksiniz. Benim için tam olarak böyle gelişmişti. Zamanında dinlediğim podcastler vardı. Mesela bahsedeceğim Easy German podcastleri. Ben A iki B bir seviyesinde olduğumu tahmin ederken bu podcastleri dinliyordum. yirmi yirmi beş dakika sürüyordu. Sürekli kendimi odaklamaya çalışmama rağmen çok küçük anlar yakalamaya çalışıyordum. Yani düşünüyordum kendi kendime ben ne zaman anlamaya başlayacağım bunu? Şu anda bunu dinlememin benim için faydası var mı? Bundan emin değildim asla. Fakat dinlemeye devam ettim ve zaman içerisinde birden dönüp baktım ki ben bu podcast'in neredeyse yüzde seksenini anlıyorum. Sonra zaman içinde dedim ki ben bu podcast'te her şeyi anladım. Siz dinlemeye devam edin, maruz kalmaya devam edin. Sürekli kulağınıza bir yerden Almanca girsin. O an çokça odaklanamasanız bile bir yerde çalsın. Siz fark etmeseniz de aşina oluyorsunuz ve beyninize yerleşmiş oluyor. Bir yerden sonra fark ediyorsunuz ki dinlemeye, anlamaya başlıyorsunuz. Ama dediğim gibi farklı farklı kişilerden duymak, farklı aksanlarda duymak çok önemli. Bununla ilgili söyleyebileceğim şey, hatta Goethe Enstitü'nün kendi YouTube sayfasında Hotline Dialekt diye Almanya'nın ve hatta İsviçre ve Avusturya dahil farklı yerlerdeki farklı diyaleklerin tanıtıldığı bir video serisi var. Burada farklı diyalekler nasıl tınlıyor, onları nasıl anlayabiliriz, ne farklılıklar var mutlaka bakabilirsiniz. Çok faydalı. İkinci sizlerle paylaşabileceğim şey ise zamanla alt yazıyı kesmeye başlamak. Tabii ki bu A iki, B bir, B ikinin başındaki seviyeler için, hatta Çok mümkün değil altyazısız anlayabilmek, fakat zamanla altyazıyı kesmek çok önemli. Çünkü aslında altyazıyla beraber takip ederken o konuşmayı yapan kişinin mimiklerini, nasıl bir göz teması yaptığını, jestlerini aslında görmemiş oluyoruz. Fakat eğer altyazıyı kesmeye başladığımızda bunu birden farkına varmaya başlayacağız ki aslında göz teması kurup karşıdakinin jest mimiklerine bakmak o kelimeyi anlamak kadar en az önemli. Altyazı okurken bunu fark edemiyoruz. Fakat aslında günlük hayatımızda insanlarla iletişim kurarken onların gözüne bakıyoruz. Bir altyazı yardımımız bizimle olmayacak ve bu yüzden buna alışmak zorundayız ve aynı zamanda alışmanın dışında dediğim gibi insanların jest ve mimiklerini, göz temasını, o kelimeyi söylerken ne tavra girdiğine baktığın zaman gelecek kelimenin anlamını bilmeseniz bile bir çıkarım yapabiliyorsunuz ve Almancayı bu şekilde öğrenmek çok da faydalı. Bu sebeple size söyleyebileceğim çok çok önemli bir şey, dinlemeyi geliştirmek için zaten sınav esnasında da göreceksiniz, tekst ve dinlediğiniz şey her zaman birebir uyumlu olmuyor. Dinlediğiniz şeyi ayrı olarak anlayabilmeniz için bu tekstten bağımsız olarak dinlemeyi oturtmanız gerekiyor. Ayrıca şunu da söyleyeyim, bu podcast dinlemeniz özellikle ve özellikle tavsiye etmemin sebebi sınavlarda B iki, C bir, B bir sınavlarında size bir yerden metin okutuluyor. O metin okutulurken karşınıza bir görsel yok. Ne altyazı var ne bir görsel var. Yani bir yerden sadece duymaya alışıyorsunuz. Podcast dinleyerek aslında buna bir nevi antrenman yapmış oluyorsunuz. Podcast dinlemeye bu yüzden çok önem veriyorum. Ve en zor olan şey aslında karşınızda biri yokken ve altyazı yokken dinlemek. Hani sesin nereden geldiğini, söyleyen kişinin ne mimik yaptığını bilmeden dinleyebilmek büyük bir yetenek gerektiriyor ve Almanca dinlemeyi en çok gelişen şey ise aslında tam olarak bu. Bu yüzden ben podcastlere çok önem veriyorum. Diğer bir bahsetmek istediğim şey aslında videonun başında söylemiştim. Sokak ağzı ve resmi ağız Almanca'da çok farklı olabiliyor. Yani siz genelde Almanca çalışırken bu daha resmi, daha formel olan Almanca'ya tanıklık etmiş oluyorsunuz. Daha alışık olmuş oluyorsunuz. Fakat yarın öbür gün Almanya'ya gittiğinizde sokakta çok hızlı konuşulan şeylerin aslında senin öğrendiğinden farklı olabileceğini görmüş olursun. Yani umgangssprachlich dediğimiz şekilde konuşuyor aslında insanlar. Buna alışabilmek çok önemli. Bu yüzden internetten videolar izlerken aynı zamanda insanlarla sokak röportajları yapan videoları izlemenizi ve Almanca öğretimi olmayan kişilerin aslında çektikleri videoları da dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar daha çok o sokak ağzıyla konuşan kişiler ve bunu öğrenmek de en az Almancayı öğretmenden öğrenmek kadar önemli. Yarın öbür gün gittiğinizde büyük bir şok yaşamamanız için. Fakat bununla birlikte tabii ki formel olarak, yani haber kanalları gibi ya da Almanca öğreten kanalları dinlemek ve buna hakim olmak da çok önemli. Çünkü gireceğiniz sınavlarda umgangssprachlich, yani sokak ağzından ziyade daha çok formel olan, daha resmi Almancadan, daha Hochdeutsch denilen Almanca tarafından sorumlu oluyorsunuz ve sizin bu konudaki yetenekleriniz daha önemli oluyor. Yani özetlemek gerekirse ikisine de hakim olmak için hem sokak röportajı hem Almanca öğretmeni olmadan kendi aralarında konuşan Almanca ana dile sahip insanları dinlemek hem de aynı zamanda haber, belgesel gibi şeyleri dinleyerek iki tarafı da geliştirmek önemli. Ve bahsetmek istediğim bir önemli nokta ise podcast ve videoları dinlerken bazen çok hızlı geldiğini anlayabiliyoruz. Özellikle A bir, A iki, B bir seviyelerinde bunu yaşayabiliriz. Söylenen şey çok hızlı geliyor. Hani belki biraz yavaş olsa anlayabileceğim ama tabii bu kısmı da var. Eğer hiçbir şey anlamıyorsanız, hiçbir yerinden yakalayamıyorsanız çok da faydalı olmayabilir. En azından bir fikir yürütme şansınız olması gerekiyor. Bunun için de size önerim, ben bu şekilde yaptım. Başta dinlediğiniz podcast'in, videonun hızını yavaşlatabilirsiniz. sıfır yetmiş beş ile dinleyin önce.
Podcast'ı açın, baktınız biraz hızlı geliyor, sıfır yetmiş beşe alın ve zamanla o kişinin sesine alıştıkça normal hıza ve hatta hızlandırılmış şeklinde bile getirebilirsiniz. Bunu aynı zamanda YouTube'daki videolar için de çokça öneririm. Yani burada aslında kişinin sesine alışmak önemli. Her ne kadar çok farklı kişilerden dinlemenin ne kadar faydalı olduğunu da söylesem bir kişinin sesine alışmak sizin o kişiyi anlamanız için çok daha yararlı olacaktır. Bu yüzden çokça dinlediğiniz kişiler, çokça dinlediğiniz sayfalar mutlaka olacaktır. Bunu zamanla sıfır yetmiş beşten normal hıza alabilirsiniz. Bakacaksınız, siz de göreceksiniz ki anlamaya başlamışsınız. Sınavda özellikle B iki C bir sınavlarında sizle şıktan ziyade dinlediğin şeyin boşluklara yazmanı isteyecekler. Ve burada çok farklı bir yetenek devreye giriyor. Dinlediğin şeyi normal yazıya dökebilmek. Çünkü hem Almanca dinlediğin şeyin ne dediğini anlayacaksın hem de onu Almanca şekilde kısa sürede nerede hangi yere not etmen gerektiğini görerek oraya not edeceksin. Bu kesinlikle başta B iki C bir alıştırmaları yapan insanlar için çok zorlayıcı gelecektir. Başta kimsenin kendiliğinden edinmediği bir yetenek bu. Bu yeteneği edinmek için kesinlikle yapmanız gereken, ben C bir sınavına hazırlanırken bu şekilde yaptım ve çok faydalıydı. Podcast dinliyorum mesela. Podcast dinlerken aynı zamanda duyduğum kelimeleri yazmaya çalışıyorum. Baktım yavaş kalıyorum. Tekrar başa alıp yazmaya çalışıyorum. Tam dediğini yakalayana kadar devam ediyordum bu şekilde. Podcast'i dinliyordum, anlamaya çalışıyordum ve ilgimi çeken bir kısım olduğu gibi hemen onu not etmeye çalışıyordum. Baktım ki tekrar yetişemedim, yavaş kaldı. on beş yirmi saniye erken alıyordum. Bekliyordum. Aynı kısmı bir daha yazmaya çalışıyordum. Podcast'ler dinlerken ya da videolar izlerken aynı zamanda bunları not etmeniz çok önemli. Bu sizin dinleme yeteneğinizi inanılmaz geliştirecektir ve aynı zamanda onun dışında sınavlarda lazım olacak. Dinleme ve aynı zamanda yazma yeteneğinize çok faydalı olacaktır. Bunu mutlaka yapmalısınız. Size paylaşmak istediğim başka bir noktada bunu aslında okuma için de çok önemli. Yani okurken mesela çokça duymuşsunuzdur. Bir kitabı oku, her kelimeyi anlamana gerek yok. Sakın her kelimeyi dönüp dönüp sözlükte aratıp o şekilde gitmeye çalışma. Bunalırsın, devam edemezsin, akışını bozarsın. Bu çok doğru olan bir şey. Bir yerden sonra anlamaya zaten başlayacaksın. O kelimeleri iki, üçüncü kez gördüğünde anlamının ne olabileceğini tahmin etmeye başlayacaksın ve emin ol sözlüğe bakıp anlamını görmektense bu şekilde öğrenmek çok faydalı. Bu dinleme için de geçerli. Mesela az önce bahsettiğim gibi podcastleri, videoları izlerken, dinlerken her şeyi anlamak zorunda kesinlikle değilsin. Çoğunlukla ana temayı anlamaya çalışmalısınız ve aynı zamanda eğer anlamadığınız bir kelime olursa ondan bir çıkarım yapmaya çalış. Ne olabilir bunu düşünmeye çalış. Önündeki arkasındaki kelimeyi o cümleyle bağlantı kurup bu kelimenin ne anlama gelebileceğini kendi kendine düşünüp ondan sonra bu tekrar tekrar bu kelimeye karşılaştığında oturtmaya çalışmak o kelimenin anlamına bakmaktan çok daha faydalı ve inanın bana bu şekilde yaptığınızda ana temayı anlamaya çalışıp akışı bozmadığınızda, sadece dinlemeye çalışıp anlamaya çalıştığınızda zamanla o kelimenin anlamını kendi kendinize çıkarmış olacaksınız ve bu çok daha doğal bir öğrenme süreci. O yüzden sakın sürekli sürekli bu kelimenin anlamı ne diye dinlediğiniz şeyi podcast'tir, video olur her neyse kesip kesip araştırmak yerine akışına izin verin ve tüm videoyu, podcast'i neyi dinliyorsanız onu anlamaya çalışın. Ve aynı zamanda tabii ki bunu söylemem bile gerek yok aslında ama dinlediğiniz kişinin özellikle Almanca ana dili olan kişiler olması çokça önemli. Bu sizin için çok daha faydalı olacaktır. Son olarak söylemek istediğim şey çok değerli. Almancayı kendi hayatınıza sevdiğiniz şeylere entegre etmelisiniz. Yani tabii ki boşluklarınızda sürekli Almanca dinlemeniz, Almanca Dil maruziyeti altında olmanız çok önemli fakat oynadığınız bilgisayar oyunun dilini Almanca yapın. İzlediğiniz bir Netflix dizisinde mesela ben bunu yapmıştım, Gora'da Almanca dublaj açmıştım. Farklı Türkçe diziler olabilir, farklı sevdiğiniz yabancı diziler olabilir. Almanca dublajını açmaya çalışın. Zaten akışına biraz daha hakim olduğunuz ya da ilginizi çeken şeyleri Almanca dinlerseniz çok daha dinleme yeteneğiniz açısından aktif olarak fayda görürsünüz. Bu aynı zamanda bir müzik grubu olabilir. Şarkıları Almanca dinlemeye çalışın. Almanca playlistler oluşturun. Futbolla ilgileniyorsanız, voleybolla ilgileniyorsanız maçları Almanca dinlemeye çalışın ya da sevdiğiniz bir tema varsa mesela doğada gezmektir. Alman gezginleri YouTube üzerinden dinlemeye çalışın. Sevdiğiniz aktiviteleri Almanca ile birleşerek dinleme yeteneğinizi çok daha aktif bir şekilde kendinizi çok daha vermiş olduğunuzu göreceksiniz. Bu şekilde geliştirebilirsiniz. Şimdi gelelim ben Almanca dinleme yeteneğimi geliştirirken hangi kanalları kullandım, hangi kaynaklardan faydalandım. İlk olarak bahsedeceğim kanal Easy German. Az önce bahsettiğim gibi Easy German içerisinde bir grup kişi Berlin'de ve Almanya'nın genelinde sokak sokak gezerek belli temalarda insanlarla sohbet ediyorlar, insanlarla röportaj yapıyorlar. Burada bizim için faydalı olacak şey şu, bahsettiğim gibi çok fazla kişiden Almanca dinlemiş oluyorsunuz. Bunlar Bayern'e de gidiyor, Hamburg'a gidiyor, Almanya'nın hatta Avusturya ve İsviçre'ye de gidiyorlar. Farklı farklı Almanca aksanları, farklı Almanca diyalekleri, farklı yaş gruplarından, farklı konuşma tarzlarındaki insanlardan Almanca dinlemiş oluyorsunuz ve bu Almanca duyma yeteneğinizi geliştirirken çok çok önemli. Çünkü yarın öbür gün hem sınava girdiğinizde farklı farklı alışık olmadığınız Almanca aksanları olan insanlar olabilir ve aynı zamanda Almanya'ya gittiğinizde göreceksiniz ki dinlediğiniz çalışırken ki Almancadan çok daha farklı ve hızlı konuşuyor insanlar. Buna alışık olabilmek ve buna hazırlıklı olabilmek için bu tarz sokak röportajları yapan sayfaları dinlemek, izlemek çok önemli. Easy German bu açıdan çok faydalı bir kanal. Mutlaka göz atmanız gerek. İkinci olarak bahsedeceğim sayfalar ise Almanca sınavlarınız açısından da çok faydalılar. Deutsch lernen durch Hören ve Almanca öğreniyorum. Deutsch Lernen kanalları Almanca hikayeleri tekstler haline getirmişler. Ve siz bu videolarda tekstleri gözünüzle takip ederken aynı zamanda Almanca ana dili olan bir kişi bunları okuyor. Bu şu açıdan çok faydalı. Tabii ki bir hikayeyi Almanca ana dili olan kişiden dinlemiş olmanın dışında aynı zamanda gördüğünüz teksti duyuyorsunuz ve siz takip ediyorsunuz. Duyduğunuz şeyi tekstten takip etmek sınavlarınız açısından çok önemli. Çünkü göreceksiniz B bir, B iki, C bir sınavlarınızda bir metin size okunuyor ve siz bu okunan metni dinlerken aynı zamanda takip ettiğiniz bir tekst var. Bu tarz hikaye anlatan ve tekst verip okuyan sayfalar Deutsch lernen durch Hören ve Almanca öğreniyorum, Learn German gibi sayfalar bu sınav hazırlıkları açısından da çok faydalı olacak sayfalar. Bunun dışında bahsetmek istediğim size bir kanal var. Bu kanal henüz çok ünlü değil fakat ileride çok daha değerleneceğini düşündüğüm bir sayfa. Sayfanın ismi Auf Deutsch Gesagt. Bu sayfada şu an yüzlerce bölüm var ve bu sayfadaki kişinin bence en önemli özelliği, diyelim ki kırk dakikalık bir podcast bölüm var. Bunun ilk yirmi beş otuz dakikasında normal bir tema üzerinde kendi konuşabiliyor. Bazen arkadaşlarını konuklar davet edebiliyor. İlk yirmi yirmi beş dakikası otuz dakikası bu şekilde geçiyor. Kalan on on beş dakikasında ise ilk yirmi yirmi beş dakika içerisinde kullandığı Almanca zor olabilecek, anlaşılmayabilecek, alışılmadık tabirler, günlük konuşma içerisinde Almanlara özel kullanılan şeyleri çıkarıyor ve son on on beş dakikasında bunları tahlil ederek burada şunu demek istemiştim. Bu şu anlama geliyor diye Almanca anlatıyor. Bu inanılmaz faydalı bir kanal. Bu yüzden bunu mutlaka takip etmelisiniz. Auf Deutsch gesagt. Yüzlerce podcast'ı var. Bu podcast'leri izleyip podcast'ın sonunda da podcast içinde geçen bilinemeyebilecek kelimeleri, farklı kelimeleri tahlil ediyor sizle beraber. Almanca ana dili olan bir kişi. Bu yüzden çok önem veriyorum. Dördüncü olarak bahsetmek istediğim Prüfung Deutsch diye bir kanal var. Bu Prüfung Deutsch isimli kanalda A birden C bire kadar piyasadaki bütün kitaplardaki dinleme egzersizleri bulunuyor. Siz aynı zamanda bu dinleme egzersizlerini tekst olarak görürken çözebiliyorsunuz ve videonun sonunda çözümlerini de veriyor. Eğer maddi imkanınız yoksa piyasadaki farklı kaynakları almaya, piyasadaki o görebileceğiniz bütün kaynakların içindeki egzersizleri bu kanal içinde bulabilirsiniz ve ben kendi C bir sınavından önce iki üç hafta full bu kanal içerisindeki videoları dinleyerek, izleyerek hazırlanmıştım sınava. İnanılmaz faydalı. Prüfung Deutsch isimli kanala girerek bütün seviyelerde A birde olsanız, C birde olsanız kendi seviyenize ait dinleme egzersizlerini, sınav esnasında verilmiş örnek alıştırmaları çözmelisiniz. Çok faydalı. Ve bu sefer sözüm ileri seviye Almanca, B iki, C bir seviye Almanca bilen kişiler için eğer B iki, C bir sınavlarına hazırlanıyorsanız mister Wissen to Go isimli bir sayfa var. Bu sayfada güncel politik, tarihi olaylardan bahsediliyor ve belgesel şeklinde anlatılıyor. Burada altyazı ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Sizin tercihiniz, fakat bunu özellikle belirtmemin sebebi burada ileri Hochdeutsch Almanca'ya tanıklık etmek istiyorsanız ve kendinizi bu konuda geliştirmek istiyorsanız öncelikle bu sayfayı önerebilirim ve bunun da dışında sınav esnasında B iki, C bir sınavlarına gelebilecek olası temalar, güncel temalar bu kanal içerisinde işlenmiş olur. Muhtemelen sınav esnasında sizin karşınıza gelecek temanız bu izlediğiniz videolardan birinde çoktan zaten sizinle paylaşılmış olacaktır diye düşünüyorum. Bu yüzden bu kanalı ziyaret etmeniz ve videolarını izlemeniz çokça değerli. Bu sefer de sözüm daha düşük A bir, A iki, B bir seviyelerine sahip olan kişiler için Links Akademi ve Dein Sprachcoach isimli iki ayrı kanal var. Bunlar A bir, B bir seviyeleri arası daha çok videolar çekiyorlar ve hem, e, konuşma videoları hem dinleme yönelik egzersiz yaptıkları videolarla birlikte altında da altyazı veriyor. Daha başlangıç seviyelerinde olan kişiler için daha konforlu olabilecek sayfalar. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Deutsche Welle'nin kendi içerisinde oluşturduğu Almanya'da yaşama, Almanya'daki hobilere, çalışma bölümlerine yönelik videolar dışında Nikos Weg isimli bir film ve aynı zamanda bu filmin içinden küçük küçük kesitleri dışarı çıkarıp küçük videolar oluşturdukları bir seri var. Almanca öğrenirken bu videolardan ve bu filmlerden çokça faydalananlar olduğunu görüyorum. Ben kendi adıma çok fazla izlemedim bu videoları fakat çokça faydalanan olduğunu duyduğum için sizlerle paylaşmak istiyorum. Nikos Weg isimli üç ayrı A bir, A iki, B bir için farklı farklı seviyelere ait uzun filmleri var ve bu filmlerin aynı zamanda küçük küçük kesit kesit paylaşılmış videoları da Deutsche Welle'nin hesabında bulunuyor. Bunları da mutlaka göz atabilirsiniz. Faydalı olduğu çokça söyleniyor. Ve son olarak size YouTube üzerinde paylaşmak istediğim bir kanal var ki bu beni takip edenler çokça aşinadır bunu söylediğime. Benjamin der Deutschlehrer. Benim C bir sertifika almamda en büyük pay sahibi olduğunu düşündüğüm kanal. Bunu çokça dile getiriyorum çünkü bu kanal içerisinde dinlemeye yönelik hem sınav sınav yani B bir, B iki, Goethe, Telc sınavlarının dinleme alıştırmalarını yapıyor ve isterseniz gönüllü olursanız simülasyon şeklinde bunlara katılabiliyorsunuz ve bunlar dışında ayrı ayrı bütün videolarında hem Altyazılar bulunuyor ve siz ana dili Almanca olan bir kişinin altyazılarını ve bütün seviyeler için söylüyorum bu bahsettiğim. A bir içinde var, C bir içinde var. Herkesin kendi bir şeyler bulabileceği bir sayfa ve dediğim gibi piyasa içerisinde bulunan bütün kaynaklardaki dinlemeleri aynı zamanda çözerken sizle beraber tahlil de edip yorum da yapıp neden doğru neden yanlış olduğunu açıklıyor. Bu konuda çokça yetkin ve çokça size önerebileceğim prodüksiyon açısından, içerik açısından çok faydalı bir sayfa. Şimdi gelelim Spotify'da hangi podcastleri sizlere önerimli. Spotify'daki podcastler benim için çok önemli çünkü bu Almanca öğrenme serüvenimdeki iki yıl içerisinde her gün ortalama herhalde bir saat podcast dinlemişimdir. Burada bahsedeceğim sayfalar öncelikle Easy German. Easy German'ın YouTube üzerinde sokak röportajları yaptıklarından bahsetmiştim. Burada ise yaklaşık şu ana kadar üç yüz yirmi bölümleri var. üç yüz yirmi bölümün içerisinde her bölümde yirmi yirmi beş dakikalık ortalama sürüyor. Son zamanlarda yirmi beş otuz dakikaya kadar çıktığı olabiliyor. Burada iki kişi var Easy German'da. İki ana dili Almanca olan kişi birbirlerine günlük temalardan, Almanya'daki yaşamlardan, Almanca öğrenmekten bahsettikleri çok eğlenceli, çok zevkli B bir, C bir seviyeler arasında herkesin çokça faydalanabileceği çok güzel podcast serileri var. İkinci olarak Deutsch Lernen durch Hören isimli bir sayfa önermiştim YouTube üzerinde. Demiştim ki bu hikayeleri, yüzlerce binlerce hikayeyi tekst olarak veriyor ve aynı zamanda Almanca ana dili olan bir kişi sizle beraber okuyor. Bu aynı sayfanın kendi Spotify sayfası da var. Eğer YouTube'dan değil Spotify'dan izlemeyi tercih ederseniz ve YouTube'da gördüğünüz şeyi dinlemenin dışında bir adım ötesine B iki C bir sınavına girecekler için özellikle önemli. Sadece dinleyerek duymak isterseniz bu hikayeleri Deutsch Lernen durch Hören sayfasını Spotify'dan takip edip o YouTube'da gördüğünüz hikayeleri tekst olmadan sadece dinleyerek öğrenebilirsiniz. Bu bir adım ötesine götürmek isteyenler için işi B iki C bir sınavına girmek isteyenler için söylediğim gibi çokça faydalı olacaktır. Bunun dışında Spotify'da Deutsch Podcast isimli bir kanal var. Burada iki Almanca öğretmeni kendi konularını A bir A iki, A iki B bir, B bir B iki, C bir diye ayırmışlar. Bu çok değerli. Başka bir podcast'ı açıkçası görmemiştim ben bunu. Kendi podcast'teki o içeriğin hangi seviyeye uygun olduğunu gösteriyor ve bu hangi seviyedeyseniz ona göre o podcast bölümü izlemeniz açısından sizin için çok konforlu olacaktır. Hangi seviyedeyseniz o seviyeye yazan podcast'ı girip izlersiniz. Başka dediğim gibi böyle bir kanal görmemiştim. Bu açıdan çok faydalı ve eğlenceli podcast'leri var. Dördüncü olarak bahsedeceğim podcast daha başlangıç seviyelerinde olan kişiler için faydalı olacaktır. Slow German. Gerçi sizin için söylemiştim. Dediğim gibi e, normal dinlediğiniz podcastleri bile sıfır yetmiş beşe alıp öncelikle eğer sizin için biraz hızlı geliyorsa dinleyip zamanla hızlandırabilirsiniz. Normal hız alıp ya da bir yirmi beşe hatta hızlandırarak. Ama bu Slow German isimli sayfada zaten podcastler söylenilen kişiler tarafından başlangıç seviyelerindeki kişiler daha rahat anlayabilsinler diye daha yavaş yavaş okunmuş. Burada hikayeler var, daha basit grameri olan hikayeler ve yavaş okunuyor. A bir, A iki, belki B bir seviyesindeki kişiler dinleme yeteneğini geliştirmek isteyen bu sayfadan faydalanabilirler. Slow German. Ve son olarak bahsedeceğim şey Deutsche Welle'nin aynı zamanda podcastlerde küçük küçük iki üç dakikalık günlük haberleri ve aynı zamanda hobilerden bahsettikleri el işi, basketbol oynamak gibi gibi hobilerden bahsettikleri podcast serileri var. Spotify'da Deutsche Welle'nin de podcast serilerine bakabilirsiniz. Buradan da bazen zamanınız çok olmadığında iki üç dakikalık bir şey dinlemek izlerseniz bunlar çok faydalı olabilir sizin için. Ve bu şekilde sizlerle kendi Almanca öğrenme serüvenimde kullandığım metotları, izlediğim yolları ve kaynakları Göstermiş oldum. Ne eksik ne fazla, tam olarak bunları kullandım. Kendinize güvenmeye devam edin ve dediğim gibi çok önemli, dinlemeye devam edin. Olabildiğince çok dinleyin. En küçük boşluğunuzu Almanca dinleyerek geçirmeye çalışın ve başta anlamıyor olsanız bile zamanla inanın bana göreceksiniz ki anlamaya başlayacaksınız. Şu an çok değerli. Anlamıyorsunuz, yarısını anlıyorsunuz, gittikçe daha fazla anlamaya başlıyorsunuz ve bir video oluyor, bir podcast oluyor ki dönüp baktığınızda wow, ben bu podcast'te ne söylenildiyse hepsini anladım farkındalığınıza vardığınızda o bütün o ana kadar izlemiş olduğunuz videoların, podcastlerin vermiş olduğunuz bütün çabanın sonucu olmuş oluyor ve inanın buna değiyor. Siz de eminim ki buna çok yakınsınızdır. Sadece Almanca izlemeye, Almanca dinlemeye, her anınızı Almanca ile doldurmaya devam edin. İnanın zaman içerisinde faydasını siz de görmüş olacaksınız. Ve amacınız Almanya'da yaşamak olsun, Almanca sınavları geçmek olsun, ne olursa olsun bu metotlarla, bu kaynaklarla eminim ki amacınıza ulaşacaksınız siz de benim gibi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Almanca serüvenimi sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyorum ve buna devam edeceğim. Şu ana kadar Almanca serüvenimle ilgili sizlerle paylaşmış olduğum videoları görmek için lütfen kanalıma göz atın ve bundan sonraki sizlerle paylaşmayı planladığım yeni videolarımı görmek isterseniz lütfen abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkür ediyorum tekrar. Sağlıcakla kalın.